İklim değişikliği, çevre kirliliği gibi nedenlerle biyolojik çeşitlilik her geçen gün azalıyor. Bu yüzden de günümüzde gastronomi eğilimlerini büyük ölçüde sürdürülebilirlik şekillendiriyor. Unilever Food Solutions'ın Geleceğin Menüleri 2024 raporunda yer alan sebze ağırlıklı ve düşük atıklı menüler bence sürdürülebilirlik bilinciyle hareket edenlere ilham verip daha yeşil bir geleceğe ulaşmamıza yardımcı olabilir. İster şef, ister işletmeci, ister nihai tüketici olalım, İnanıyorum ki bu trendlerin yol göstericiliğinde kullandığımız ürünlerle, hazırladığımız menülerle çevreye daha duyarlı bir yaklaşım sergileyebiliriz. Bu konudaki düşüncelerim Geleceğin Menüleri 2024 raporunda da yer alıyor.